Sizlerle nasıl dünya yapılır ve oyun nasıl Türkçe'ye çevrilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Ee, bu benim ilk videom olduğu için sizden e, sadece isteğim kanala abone olmayı ve like atmayı istiyorum. Arkadaşlar, Settings var ya, ona basıyorsunuz. Arkadaşlar, böyle bir ekran çıkıyor. Aşağı gidiyorsunuz. Böyle dünya şekli var. Ona basıyorsunuz. Aşağıya gidiyorsunuz yavaş yavaş. Türkçe ve Türkiye var ya, ona basıyorsunuz. E, ondan sonra e, e, dil, ses, e, dokunma o, oldu. Apply yerine de oyuna geldi. Arkadaşlar, şimdi de nasıl dünya yapılır onu göstereceğim. Yeni oluştur var ya, ona basıyorsunuz. Yeni dünya oluştur, ona basıyorsunuz. Şimdi aa, arkadaşlar burada dünya e, dünya dünya adı var ya. İşte dünyanızın adını yazıyorsunuz o, o zaman. Hayatta e, kalmadan e, bir sonraki bölümde nasıl tek başınıza oynarsınız onu gibi göstereceğim. Yaratıcı da bir sürü eşyanız oluyor. Yani istediğiniz her şeyi ölümsüz oluyorsunuz. İstediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. E, şimdi de e, zorluk var ya. Şimdi çok kolayda hiç zombi yok. Kolayda e, çok az zombi var. Normal e, zombi var. E, zor da çok e, zombi var. E, bizimkisi normal kalsın. E, dünya tercihleri var ya. Başlangıç haritasında e, oyunun başında size bir harita veriyor. Bu sandık da e, oyunun başında size bir sandık veriyor. E, onun içinde eşyalar oluyor. E, arkadaşlar e, dünya türü e, var. E, son, e, dünya türü. İşte e, düz olduğunda dümdüz oluyor. E, hiçbir şey olmuyor. Ağaç falan hiçbir şey olmuyor. Sonsuz olduğunda da e, bölge oluyor, köyler oluyor, ağaçlar oluyor. Eski olduğunda da çok küçük bir dünya oluyor. E, şimdi e, yön uzaklığı e, e, biz ikisi altı kalsın. En güzel öyle oluyor. E, şu an dünya seçenekleri. Dost ateşi, e, bunu açınca ateşte yanıyorsunuz. Bunu kapatınca da ateşte yanıyorsunuz. Koordinatlar da a, a, madene indiğinizde on birinci kata geldiğinizde orada maden yapıyorsunuz. Onun için ateş yayılır. Yani mesela e, ateşe koyuyoruz ya, o zaman ateşler yayılır. Kapattığınızda da ateşler e, yayılmıyor. T N T patlar. E, şey T N T patları açtığınızda da E, T N T patlıyor. Kapattığınızda da e, patlamıyor. Yaratık ganimeti. E, böyle açtığınızda yaratıklar oluyor. Kapattığınızda da yaratıklar e, olmuyor. Doğal yen, e, yenilme. E, o, onu a, a, arkadaşlar onda da e, bazı e, zor ölüyorsunuz öyle. E, ka, kalıplar eşya bırakır. E, e, kalpler eşya bırakır. E, er, e, işte e, onu kapattığınızda e, ka, e, kapattığınızda kalpleriniz e, çabuk gidiyor. Açtığınızda da kalpleriniz e, düzgün gidiyor. E, arkadaşlar anında yeniden oluşum. Yani öldüğünüzde aslında iki, önünüze iki tane yazı geliyor. Öyle e, e, iki tane yazı geliyor. Öyle geriden dönüyorsunuz. Bunu açtığınızda da hemen geriden yerinize dönüyorsunuz. Arkadaşlar bugün oluştura bastığınızda da e, zaten dünyayı oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar e, bugünlük videom bu kadardı. E, sa- e, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.